Ne korkacağım?
Feyza, çok heyecanlıyım. Bu gondola bindik, gemiye bindik. Ve ben çok korkuyorum anneciğim. Ne yapacağız? Senin yüzünden bindim. İnşallah düşmeyiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Belki midem de bulanabilir.
Bütün sureleri okuyabilirim şimdi. Allah'ım. Şöyle etrafı da gösterelim. Ay Feyza.
Oha.
Çok heyecanlıyım. Ay kalbim. <laughs> Ay Feyza. Tepeye gidiyoruz. <laughs> Ay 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 ay. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Lan
Ay.
Bütün sureleri oku. Bütün sureleri oku anne.
<laughs> Bütün sureleri okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Sübhanek. <laughs>
Lan gittikçe yukarılaştırıyor.
Allah'ım beni buraya bindiren. Ay kalbim. <laughs>
Lan oha.
Çok kötü. Şunları da göster.
Oha.
Ay. Allah'ım.
Midem mi bulanıyor?
Ay kalbim. <laughs> Ay kalbim.
Papatya, papatya.
Ay.